Bütün dünya için geliyor. Yalnız senin için değil ey Müslüman kardeşim. E bunu da anlaman lazım. Her tarafta bir deccal var. Beyefendi üç yüz on üç kişi toplamış, ben Mehdi'yim diyor. Var öyleler yani. Öyle mal insanlar var. Halbuki yani Mehdi Aleyhisselam üç yüz on üç kişi toplamıyor. O üç yüz on üç kişi özel insanlardır. Nasıl Muhammed Aleyhisselam'ın sahabeleri vardı ya. Sahabalar, sahabeler. Ne sahaba maşallah. İşte bu üç yüz on üç kişi özellikle yetiştirilmiş insanlardır. Onlar doyar doymaz, görer görmez hemen Al-Mehdi Aleyhisselam'ı tanırlar. Al-Mehdi Aleyhisselam gider de üç yüz on üç kişi toplar, ben Mehdi'yim. Yok öyle bir şey. Ya çizgi film yaşamayın. Allah'tan korkun. Nefsinize gidiyorsunuz. Ya illam ya ya subhanallah ya. Ya niye bu kadar Al-Mehdi olmak istiyorsunuz? Siz değilsiniz. Subhanallah ya şimdi benim bir kimliğim var. E sen benim bu kimliğimi alıp da ne bileyim bir uçağa binebiliyor musun? Yok. Geçemezsin. Çünkü sen olmadığını bili- biliyoruz. E kendi fotoğrafını koysan da açıkça anlaşılır ki sahtekar birisi o zaman. E nasıl geçeceksin? Geçemezsin. Bu kimlik en ufak bir şey olursa ortaya çıkar. Anladınız mı? Bu Mehdi meselesi o kimlikten daha sağlam bir şeydir. Ve bu kimlik yani bir örnektir. Bu kimlik için parmak izleri bile alırlar.
Hayır diyelim. Hadi ben yerimi veriyorum, hadi buyur. Hadi bakalım. Yapabiliyorsan git bakalım. Başka bir yerden. Allah subhanehu teala bir vurar sana aklın durur. Allah mucize yapacak. Mucize yapıyor. E sen gidersin kendi Mehdi diyorsun. Orada o mucize olmuyor. Ne olacak? Ağzına yaparlar senin. Sen bunu düşünüyor musun? Sahtekarlıkla olmaz bu iş. Milleti kandırma. Yalanla dolan olmaz. Bu Allah'ın işidir. Allah'ı karıştırmayın. Nefsinizle Allah'ı Allah'ı karıştırmayın. Nefsiniz başka, Allah başka. Şeytan başka, Allah başka. Peygamber başka, Allah başka. Peygamberleri bile ortak etmeye çalışıyorsunuz. Kimi bilmem dedi. İsa Allah'tır. İsa Allah'ın oğludur. Ya mal mısınız siz? Ya burada hiç mi akıl yok sizde? Başkaları gidiyorlar duyduğuma göre mezarların önünde, etrafında neler neler yapıyorlar. Neler neler yapıyorlar. Ya öyle bir Allah'ı kızdırmışsınız ki ben size söyleyeyim mi? Kıyamet günü gelsin, anlayacaksınız kim olduğunuzu, ne olduğunuzu, ne halde olduğunuzu. Diyeceksiniz eyvah. Ya gerçekten hep doğru söylemiş. Bu böyledir, bu şöyledir. Ya biz kendimizi iyi biliyorduk. Doğru yolda biliyorduk. Bunu bunu yapıyorduk. Doğru olduğunu san, sanmıştık, zannetmiştik. Ya Muhammed Aleyhisselam onun zamanında üç yüz üç yüz altmış tane taş, üç yüz altmış taşa Allah diyordular. Şu falan e, e, <laughs> tövbe estağfurullah tövbe. Her bir taşa diyordu bu falan şeyin Allah'ıdır. Bu iyiliğin Allah'ıdır. Bu kötülüğün Allah'ıdır. Bu bilmem neyin Allah'ıdır. Bu bilmem neyin Allah'ıdır. Bu bilmem ne. E işte şeytan. Anladınız mı?
Allah'a ortak vermeyen bu taşları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl o taşları kırdı? Gitti elleriyle mi kırdı? Yok. Benim gibi aynı böyle. Allah da Allah da ne sıkıntılar çekti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç mi kızmadı? Konuştuğu zaman hep böyle kuzu gibi mi konuştu? İsa aleyhisselam az mı kızdı? Bakın. İsa aleyhisselam günahsız biridir diyoruz. Ya. Hiçbir günahı yoktur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bakın. Anladınız mı? Ya. Bir de bu var. Başka konular böyle. Ee, falan peygamber ölmemiş falan böyle isimler çıkıyor. Böyle bir ya Allah subhanahu teala hepinizi böyle deniyor. Aklınızı kullanın istiyor. Sana bir bir şey söylüyorsa bil ki orada belki bir ilim vardır. Belki bir bir şey vardır. <clears throat> Ya. Hani gösteriş yapma, ben biliyorum, ben böyleyim, ben şöyleyim, ben Arapça biliyorum, ben Kur'an'ı ezberlemişim, ben. Bütün Kur'an'ı ezberlesen de ben sana bakınca biliyorum o kitapta hiçbir şey anlamamışsın. Senin yürümenden anlıyorum, senin konuşmandan, tipinden bakınca anlıyorum. Senin anlatmandan anlıyorum. İçini dışını anlıyorum ben senin. Ben böyle yetiştirdim, yetiştirildim. Allah subhanahu teala beni böyle, bu şekilde bana özel bir şeyler vermiş. Yani içini dışını sökerim ben senin. Sen beni mi kandıracaksın? Hem kendimle savaşıyorum, hem şeytanla savaşıyorum, hem sizin içinizdeki nefsinizle savaşıyorum.
Hem bu sistemle savaşıyorum. Hem bana haksız edenlerle savaşıyorum. Hem bu durumla, hem fakirlikle, hem zorlukla, hem her şey, her gün, her gün, her gün, her gün. Nasıl hayatta kaldığımı bile şaşırıyorum. Niye? Allah için. Çünkü Allah beni seçtiği için. Kimin için seçti? Sizin için. Subhanallah. Subhanallah. AL-MEHDİ Aleyhisselam sağ elini sol dizine vurur. Hadi sen biliyorsun bakalım. Bana diyorsun ya. Aa. Ya sen Mehdi değilsin. Görmedim sağ elini sol dizine vurdun. Biri bana böyle dedi. Subhanallah ve bihamdi. Hadi bakalım. Bana söyle niye bunu yapıyor? Çok biliyorsun ya. E hadi bakalım dinliyorum ben seni. Ha? Ha? Söyleyemiyorsun. Ya. Söyleyemiyorsun işte. Ben niye biliyorum? Yıllar önce beni öldürmeye çalıştılar. İki defa hem de. Hem İstanbul'da hem Diyarbakır'da. Ya. Bir yere değdim. O günde beri bu sol dizimde bir sıkıntı var. Niye sağ elimi? E sağ, el, sağ elimi kullanan biriyim ben. Bir de sağ kolumda bir sıkıntı var. Ya. İkisini birleştiriyorum. Ve orada açılıyorum.
Dilimde bir sıkıntı var. Kelimeleri bulamıyorum bazen. Kapanıyorum bazen. Ama böyle yaptığım zaman açılıyorum. Anladın mı şimdi? Allah diyor ya Kur'an'da. Bazen insanlar için, gerçek müminler için demiyorum. Ne kadar kanıtlasan da bunlar iman etmezler. Ya bazenler böyle. Allah istediğini seçiyor. Allah Müslümanı seçiyor. Anladınız mı? Ne kadar biri dese de ben Müslümanım. Baksanız Allah'ın ışığı yok onda. Niye? Allah subhanahu teala ışığını vermiyor. Herkese vermiyor. Çünkü nankörlük yapıyorlar Allah'a karşı. Kendilerini Allah için harcamıyorlar, yaşamıyorlar. Anladınız mı şimdi? Hep dedikoduyla, şeytanlıkla, nefsiyle ne kopartmaya çalışabilirlerse kopartma, kopartıyorlar. Şeytanlık. Hep şeytanlık böyle. Allah subhanahu teala böyle insanları sevmiyor. Böyle insanlara ışığını vermez. Ha, bu olsa al senin olsun. Sıkıntı değil. Ama ışığı, nur, nur. Mümin, gerçek mümin Allah'ın nuruyla birbirini bilir. Bir mümin gelse, Allah'ın ışığı varsa onda, gelse benim bu elimi kesse bile onu affederim ben. Ona, ona dokunmam. Onu affederim. Bana hiç söylemesin beni affet. Kusura bakma. Elini kestim. Mahsus etmedim. Şey kaydı. Makinenin beraber çalışıyoruz diyelim. Makine kaydı. Günaha girdim. Kusura bak. Söylemesin bile. Anladınız mı? Mümin böyledir. Allah'ın seçtiği Müslümanlar böyledir. Bu benimdir. Çok değerli bir şeydir. O insan gelir alır. Sormasa da bir şey demem. Başkası gelse bakarım. E onu tanımıyorum, onu da tanımıyorum. Ama bakınca anlarım. Bu özellik var. Ama maşallah siz kendinizi mümin diyorsunuz. Bir ineğiniz kaybolduğu zaman dünyayı kopartıyorsunuz.
Size gelince. Ama başkasına dokunduğu zaman bambaşka bir şey. Ya Allah subhanahu teala insanları böyle dener. Bunlar hepsi kıyamet gününde çıkıyor. Sen sakla o sakla. Allah çıkarır onları. Her konuyu, her atomu. Sen hazırlanmıyorsun. Sen düşünmüyorsun. Yaşaman yanlış. İnsan var. altmış yaşını geçiyor. Hala anlamamış. yetmişe geliyor. Hala anlamamış. E bu yaştan sonra zaten yoruluyorsun. Gençken o kadar güzel bir enerji varken hiçbir şey yapmadın. Dünyanın peşine koştun. Halbuki Allah subhanahu teala onu sana yasakladı. Tamam gittin, farkında değildin. Tamam. Yola gel. Gelmiyorsun. Yarına bırakıyorsun. Her şeyi yarına bırakıyorsun. Bugün geldin. Hiçbir şey bilmiyorsun. Allah'ın Resulü'nü bile tanımıyorsun. Deccal orada seni çağırıyor. Deccal'e gidebiliyorsun. Niye? Görüyorsun. Adam kafasına sarık takmış. Birkaç sarık takanları görüyorsun. Ha, doğru yol oradadır. Kim sana bunu dedi? Nasıl? İşte Allah'ın ışığı. Allah'ın ışığı. Allah'ın ışığı ne olduğunu daha anlamamışsan Al-Mehdi Aleyhisselam'ı tanımazsın. Anlamazsın. Ne kadar ne kadar istersen de Allah subhanahu teala seni doğru yola getirmez. Yanlış yolu seçtin. Hayır git. Sana mı ihtiyacım var benim?
Beni anlamak gerçekten çok zor olabilir sizin için. Gerçekten çok zor olabilir. Ama ne yapayım? Ben böyleyim. Ne? Yapacak bir şey yok. Ben böyleyim. Allah subhanehu teala beni bu şekilde yetiştirdi. Kişiliğime göre, bu zamana göre. Sen bilmiyorum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i bekliyorsan bin dört yüz yıl önce buradaydı. Sen galiba geç kaldın yani. İsa Meryem Aleyhisselam'ı bekliyorsan başka mesele. Ben İsa Meryem Aleyhisselam değilim. Ama bir İsa Mesih'im elhamdülillah. Bir Muhammed Abdullah'yım. Bir Ahmed al-Mehdi. Kral Mesih. E bunları kanıtladım. İsa Aleyhisselam'ın kopyasıyım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kopyasıyım. Ahmed al-Mesih. İsa al-Mehdi. Fatma'nın Mehdi'si. Anladınız mı? Anlamadınız.